Bu sabah devam ediyor sevgili izleyenler tüm hızıyla ve şu anda da kültür köşemizi sizlere aktaracağız. Dediğimiz gibi her gün sizlere yazarlarımızın kitabını tanıtıyoruz. Bugün yine önümde 6 tane kitap var. Kimin kitapları? Yunus Yaşar bize 6 tane kitabını göndermiş. 6 tane farklı yazdığı kitabı göndermiş ve biz de bunları sizlerle paylaşıyoruz. Daha sonrasında da inşallah bu Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelen kitapları uzaklardaki okuyan, okumayan çocuklarımıza ulaştıracağız ve bunların okunmasını sağlamaya çalışacağız sizlerin kitaplarını sevgili izleyenler. Evet, bugün dediğimiz gibi Yunus Yaşar'ın kitapları var. 6 tane bize farklı kitabını göndermiş sevgili izleyenler. Bizler de bunları sizler için paylaşıyoruz ve tabii ki evde kaldığımız sürece bol bol kitap okumamız gerekiyor. Bol bol kitap okuyalım ve bu kitapları da tabii ki elimizden geldiği kadar çocuklarımızı da okutmaya çalışalım. Evet, Yunus Yaşar Güle Benzedik Acıları demiş bir kitabı, gönderdiği kitabı. Sulu Boya Zamanlar demiş diğer bir kitabı da Sulu Boya Zamanlar. Hemen bakıyorum. Fotoğraf aralığından Anılar Galerisi demiş yine Yunus Yaşar'ın diğer bir kitabı. Benim İşim Seni Sevmek diye farklı bir kitabını yine bizlere göndermiş. Çok Sesli Ağıtlar kitabını göndermiş ve Antalya Şiir Terasları diye bir şiir kitabını göndermiş bize Yunus Yaşar sevgili izleyenler. Hemen bir bakalım içerisinde yine dediğimiz gibi diğer yazarlarımızın biyografisini okuyoruz. Yunus Yaşar'ın da biyografisi varsa buradan sizlere okuyayım, paylaşayım sevgili izleyenler. Evet. Yunus Yaşar 1950 yılında Karaman'da doğdu. Çukurova Üniversitesi Makine Teknikerlik Okulu'nu bitirdikten sonra gazeteciliğe başladı. İlkokul çağlarında şiirle tanıştı. İlk denemelerini Sana Bir Şiir Yazdım adlı kitabında topladı. 1969'da Bunu 11 kitap izledi. Şiirleri 1960'lı yıllardan bu yana Yunus Emre, Karaman, Varlık gibi birçok yayın evinde yayınlanmış sevgili izleyenler. Birçok da ödül almış. 1972'de Hürses Şiir Birincilik Ödülü, 1973'te Cumhuriyet'in 50. Yılı Ulusal Şiir Ödülü, 1990'da Petrol İş Sendikası Seçici Kurul Özel Ödülü, 1995'te Ali Rıza Ertem Başarı Ödülü, 1996'da Sabri Altınel İkincilik Ödülü, 1998'de Salih Bilgin Şiir Ödülü, 2002'de Aykırı Sanat Şiir İkincilik Ödülü, 2005'te Safranbolu Altın Safran Şiir Ödülünü almış Yunus Yaşar. Bu arada birçok da ödül almış. Tebrik ediyoruz bizler de yazarlarımızı, şairlerimizi sevgili izleyenler. Burada Çok Sesli Ağıtlar diye bir kitabı var. Eskimiş bir kitap. Yaprakları sararmış. Muhtemelen eski yazdıklarından bir tanesidir. Şiir kitabı. Hemen şöyle bir de oradan kısa bir şiir okuyayım sizler için sevgili izleyenler. Ne demiş? Şurayı okuyayım. Evet. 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 Bu bir tür hesaplaşmadır diye bir şiiri. Artık bellemişti yerimi. Tüm donmuş yalnızlıklar, ansızın ölümlerle, korkuyla, yangınlarla gök erik buyruğu acımsı. Sızım sızım kuşatması bu bir tür hesaplaşmadır. Acıyı işkenceyle, direnişle alışmaktır dövüşe demiş Yunus Yaşar sevgili izleyenler. Evet, Yunus Yaşar kardeşimizin de kitapları bunlar. İnşallah bu kitaplar güzel yerlere ulaştıracağız. Bizler de Yunus Yaşar'a da buradan teşekkür ediyoruz. Altına farklı kitabını bizlere göndermiş. Bizler de sizlerle paylaştık.